Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır herkesin beklediği, yani kanalımdaki çoğu Berserk oyuncusunun beklediği video ile karşınızdayım. İlk önce bu videoyu ikiye ayıracağım. İlk önce Berserker'ın hangi seti, hangi relic seti kullanacağını, hangi relic set kombinasyonlarını kullanabileceğini anlatacağım. Arkasından da Mayhem'e gelen nerf, Mayhem'i nasıl değiştirmişler ve Mayhem'in sete olan etkisini ve Mayhem'i nasıl oynayacağız? Bu tarz bir konuşma yapacağım. Biraz uzun olabilir, çok konuşacağım. Şimdiden sizden özür dilerim. Birincisi arkadaşlar, Valtan Vykas'la birlikte gelmediği için seti tamamen bitiremiyoruz. Yani istediğimiz seti, yani yapmamız gereken ana setimiz direkt bitmeyecek Vykas gelmediği için. Ama burada şöyle bir opsiyon var. Herkes bunu da tartışmaya açmış zaten. Ki ben de biraz kendi araştırmamı yaptım ve kendi yorumumu kattım. Burası tamamen benim kendi fikrimdir. Hiçbir kanaldan veya hiçbir kimseden almadım bu set bilgimi. Ben setimi bu şekilde yapmayı düşünüyorum ki böyle olumlu olacağını da düşünüyorum. Eğer Vykas Raid'i kısa vadede, yani 2,5 ay 3 ay içerisinde Vykas gelmezse, ki bence 2,5 ay 3 ay çok büyük bir rakam bir contentin gelmemesi için. Bence ama araya karakterleri sıkıştıracaklar gibi gözüküyor, bu oyuna eklenmemiş olan karakterleri. Kısacası Vykas gelmediği için seti tam bitiremediğimiz için iki tane relic set, iki tane de Argos seti kullanmayı düşünüyorum. Peki bu setler neler? Gelin beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar, birincisi ana setimiz Nightmare Flower seti. Bu set arkadaşlar Berserker'ın olmazsa olmazı, yani Mayhem için biçilmiş kaftan bir set. Çünkü bütün skill'lerimiz zaten mana consume olduğu için, yani skill'lerimiz mana kullandığı için bu set bizi inanılmaz bir şekilde bufflıyor. Bu setin diğer bir bozuk taraflarından bir tanesi, 6 setinde arkadaşlar bitirdiğimizde, yani 6 set olduğunda bize Boundless MP diye bir buff açıyor. Bu bize attack speed ve move speed veriyor. Ama burada asıl önemli olan şey bize %15 cooldown reduction veriyor. Biliyorsunuz ki Berserker çok fazla ağır skill kullandığı için, yani heavy attack kullandığı için cooldownları da çok uzun oluyor. Örnek veriyorum, Hellblade 40 saniyeye yakın cooldown'ı var Hellblade'in. Şimdi buradan %15 alacaksınız. Gem'den %20 aldığınızı varsayalım. Yaklaşık %35 cooldown reduction'ınız olmuş olacak. Bu çok güzel bir olay. Aynı zamanda Swiftness kasarsanız Swiftness'tan da %10 alacaksınız. Yani toplamda size %45'lik bir cooldown reduction kazandırmış olacak bu setle birlikte. Yani neredeyse Hellblade'iniz yarı CD'ye düşmüş olacak. Sürekli skill atacaksınız. Yani rotasyonunuzu çok aktif bir şekilde yapabileceksiniz Mayhem'de.
Videonun başında da söylediğim gibi Vykas seti hemen gelmeyeceği için biz burada pantolon, eldiven ve omuzluğu hemen elde edemeyeceğiz. O yüzden ben size şöyle bir varyant yaptım. Yani şöyle bir fikir getirdim. İkinci bir set ise arkadaşlar Shrieking Hallucination. Arkadaşlar, bu setin iki seti çok güzel. Size halüsinasyon diye bir buff stackliyor. Yani üstünüze bir buff açıyor 6 saniyeliğine. Bu buff size targetlara %13 daha fazla vurmanızı sağlıyor. Bakın, %13 bir damage buff'ı demek. Yani bir ekstradan engraving takıyormuş gibi düşünebilirsiniz yani. İki seviye bir mesela örnek veriyorum Cursed Doll tarzı düşünebilirsiniz bunu. O yüzden Vykas Raid'i hemen gelmezse benim planladığım şey şu. Silah ve kafalığı Valtan'dan alacağım. Eldiven ve omuzluğu ise halüsinasyondan alacağım. Peki neden eldiven ve omuzluğu alıyorum? Neden silahla kafalığı alıyorum? Arkadaşlar, oyunda en fazla size attack power veren parçalar silah, eldiven ve omuzluk. Şimdi biz bunların relic setlerini yapabileceğimiz için bunların üzerinde daha fazla stat olacağından dolayı bize daha fazla buff ve attack power vermiş olacak. Yani ben burada üstüme 4 parça relic set takmış olacağım. 2 set Argos'a gelecek olursak da Argos'un bence crit rate'i %3 crit rate veren Argos parçası daha iyi olacaktır. Onu tavsiye ederim size, crit rate veren parça. Ama benim üstümde crit damage olduğu için ben crit rate'e döner miyim bilmiyorum. O yüzden kesin bir şey söyleyemeyeceğim bu konuda ama benim size tavsiyem crit rate yapın. Yani Harsh Oath set değil, diğerini yapın. Crit damage olan değil. Ha, crit damage de yaparsanız %6 ekstradan crit damage'ınız olmuş olur. Crit rate mi, crit damage mi derseniz crit rate daha mantıklı olabilir. Diğer relic setlerle ilgili söyleyeceğim olay ise şu. Arkadaşlar, ben dediğim gibi sizden iki videodur özür diliyorum. Gene özür dilerim. Artı basmalar direkt aktarılacak. Yani mesela siz relic sete artı 15 itemi artı 15 olarak aktaracaksınız. Yani bir level squish olmayacak. Artı 15'ten artı 6'ya düşmeyecek relic setler. Çünkü relic setler arkadaşlar artı 20'den 25'e basılabiliyor. Şimdi biz Legendary'leri maksimum, yani üstümüzdeki Argos setini maksimum artı 20'ye kadar basabiliyoruz. 20'nin üstüne çıkmıyor. Ancak relic setler 20'den 25'e kadar çıkıyor. Yani artifact setlere zaten daha var. Onlar daha Kore'de live. Biliyorsunuz, Kore videolarını falan izliyorsanız zaten beyaz sekmeli, yani beyaz görsel olan itemlere artifact deniyor. Onlar geldiğinde level squish olacakmış. Yani bu şeyle olmuyor. Relic setle olmuyor. Relic setlerde artımız direkt olduğu gibi geçecek.
O yüzden benim size Berserker oynuyorsanız Vykas Raid'i gelmeden önce, eğer aradaki uzun süre uzun olacaksa 2 set Nightmare Flower, 2 set Halüsinasyon ve 2 set Argos yapmanızı öneririm. En güzel kombinasyon bu olacak gibi gözüküyor Vykas Raid'i gelesine kadar. O yüzden de relic parçalarınızda size en çok buff verecek parçaları seçin. Silah, kafalık, eldiven ve omuzluk. Bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz silahla kafalık, zırh da yapabilirsiniz Nightmare Flower'da. Pek bir fark yok. Defansımı arttırmak istiyorum derseniz zırh yapabilirsiniz. Ama ben kafalık yapmayabilirim çünkü benim kafalığımın grade'i %95. Yani 95 grade olan bir kafalık şey var bende. Silah, armorum var. Muhtemelen ben zırh yaparım gibi gözüküyor Nightmare Flower'da. İlk önce tabii ki de silah yapacağız. Çünkü additional damage çok yüksek. Arkadaşlar bakın, silah ilk öncelikle, yani önceliğinizi silah veriyorsunuz Relic sette. Bütün parçalarınızı ilk önce Nightmare Flower'ın silahını yapıyorsunuz. Sonra arkasından zırhını yapabilirsiniz veya düşünürseniz dediğim gibi kafalığını da kullanabilirsiniz. Setlerle ilgili söyleyeceğim yer buraya kadar. İstiyorsanız videonun bu kısmını durdurup iyice inceleyebilirsiniz. Benim Berserk'te yapacağım şey bu. 2 tane Nightmare Flower, 2 tane de halüsinasyon yapacağım. Peki şimdi gelelim ikinci konumuz Nerf'te Berserker nasıl oynanacak? Onunla ilgili de bir şey hazırladım size. Arkadaşlar şimdi Berserker'a gelen nerf'ü kısaca da tekrardan bahsedeyim. İlk önce Engraving Mayhem'in damage'ına %3'lük bir nerf geliyor. Yani %18'den %15'e çekiyorlar hasarını. Bu çok büyük bir nerf değil. Ama asıl nerf skill'lerde arkadaşlar. Berserker'ın iki ana skill'i olan Hellblade ve Sword Storm'a sağlam bir nerf getirmişler. Hellblade'in hasarını %25 kısmışlar. Maksimumda %30 olmak üzere. Sword Storm'da ise %100'den arkadaşlar %55'e çekmişler. Ama maksimum tripod'unda gene %30'luk bir nerf var. Kısacası iki ağır hasar skill'lerimizi güzel bir şekilde nerflemişler. Dediğim gibi burası birazcık nerf değil, balans olarak bakıyorum ben bu patch'e. Berserker'a gelmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyunun çok fazla büyük bir popülasyonu Berserk oynuyor şu anda. Onları biraz azaltacaktır. Öte yandan Red Dust'ta buff gelmiş. Şimdi biz normalde Red Dust'ta arkadaşlar kendimizi bufflamak için kullanıyorduk, değil mi? Artık Red Dust'ta arkadaşlar partiyi de bufflamak için kullanacağız. Yani sadece kendimizi düşünerekten Red Dust'ı kullanamayız. Örnek veriyorum. Valtan phase'inden şeyinden, boss'undan örnek vereceğim size. Valtan'ın taktiği şudur. Valtan charge ability'sini kullandığında duvara kafa atar, stun yer. Stun yedikten sonra partideki herkes Destruction bombası atarak Valtan'ın armorunu patlatır ve Valtan'a burst yapabilmek için size 5 saniyelik bir süre verir. O 5 saniyelik sürede siz partinizi bufflamak için Red Dust atacaksınız. Red Dust'ı o zamana kadar saklamanız, yani onu ayarlamanız gerekecek fight içerisinde. Red Dust atacaksınız, burst'ünüzü tamamlayacaksınız, sonra phase'e devam edeceksiniz. Yani çıkarabildiğiniz kadar hasar çıkaracaksınız. Burada size küçük bir not söyleyeceğim. Berserker teknik oynayan arkadaşlar Berserker teknik oynamaya devam etsin Valtan süresi boyunca. Çünkü o 5 saniyelik süre boyunca anladığım kadarıyla şu anda Berserker teknik Mayhem'den daha fazla bir burst çıkaracak o süre içerisinde. Çünkü Berserker tekniğin Awakening skill'i ile Blood Rush skill'i daha fazla vuracak. Onlara da küçük bir buff gelmiş çünkü. Ondan pek bahsetmeyeceğim. Onu bir sonraki videoma saklayacağım. Onu o zaman anlatacağım. Çünkü o birazcık karmaşık yani. Berserker tekniği biraz elden geçirmişler çünkü. Değişiklikler yapmışlar. Ama kısacası biz Mayhem oynamaya devam edeceğimiz için ben Mayhem üzerinden devam ediyorum. Red Dust'ınızı atıyorsunuz. Partiyi bufflıyorsunuz. Combo da şu. Sword Storm'u atıyorsunuz. Kanama bırakıyorsunuz. Red Dust'la birlikte Sword Storm'la yakma bırakıyorsunuz. Arkasından Hellblade atıp Finish Strike atıp komboyu bitiriyorsunuz. Tam bitmeye yakın eğer atak speediniz de yüksekse Strike Wave'i de castleyip boss'tan uzaklaşırsınız o 5 saniye içerisinde. Bu komboyu yaparsanız emin olun çok sağlam bir hasar çıkaracaksınızdır. Berserker ile ilgili de söyleyebileceklerim şu ana kadar bu arkadaşlar. Benim araştırmalarım ve patch notlarım burada bitmiştir. Valtan geldiğinde göreceğiz. Daha aktif bir şekilde kendime denediğimde size daha güzel bir şekilde bilgiyi aktarmış olurum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarda ben de sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Berserker oyuncusu olarak lütfen yorumlarınızı siz de belirtin. Berserker teknik oynuyorsanız onun hakkında da yorum belirtin. Tartışmaya açık bir konu çünkü bu videonun altındaki olay. Bir de önceki rapor videomda da belirttiğim gibi ben yayınlarımı her gün açmaya çalışıyorum. Sizi Twitch kanalıma beklerim. Link de açıklamada sizin karşınızda. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yayınlara gelirseniz orada görüşürüz. Gelmezseniz de bir sonraki videoda görüşürüz. Takibiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.